Esselamu Aleyküm muhterem kardeşlerim. Bugün yolculuk ile ilgili hükümlerden bahsedeceğiz. Dinimizde yolculuğa çıkan bir kimse için özel bazı farklı hüküm, kolaylık ve ruhsatlar vardır. Örneğin yolculukta namaz kısaltılır. Ramazan orucu tutulmayabilir. Kurban günleri kurban kesilmesi vacip olmaz. Ayrıca kadınlar yalnız olarak uzun yolculuğa çıkamazlar. Ümreye veya hacca da gidemezler. Değerli kardeşlerim, biz bu sohbette yolculukta namaz ve oruç ile ilgili hükümlere değineceğiz. Dinen yolculuk mesafesi olan doksan kilometre uzaklıkta bir yere gitmek üzere yola çıkan kişi, yaşadığı yerleşim yerinin meskul mahallinden çıktığı anda yolcu hükmüne girer. Yani artık o bulunduğu şehrin, ilçenin, kasabanın neyse evlerini, efendim müesseselerini, o şehre ait evleri, fabrikaları, mezarı geçtikten sonra artık yolcu hükmüne girmiş demektir. Peki yolcu hükmünde olan kişi nasıl hareket eder? Dört rekatlı farz namazları iki rekat kılar. İki rekatlı sabah namazı zaten iki rekat. Üç rekatlı akşam namazı da üç rekat olarak kılınır. Diğer dört rekatlı farz namazlar iki rekat olarak eda edilir. Efendim ben iki değil de dört kılmak istiyorum dersen olur mu? Olur ama mekruh olur. Esas olan iki kılmaktır. Bu ruhsattan istifade etmektir. Peki kişi olarak, kişi yolcu olarak gittiği yere vardıktan sonra ne yapacak? İşte burada kişinin niyetine bakılır. Şayet gittiği yerde on beş günden az kalacaksa yine dört rekat namazlarını iki rekat kılmaya devam eder. Ama şayet on beş gün veya daha fazla kalmaya niyet ettiyse o zaman namazlarını kısaltmaz. Normal dört rekat kılar. Birisi on beş gün kalmaya niyet etmemiş. İşini görüp hemen dönmek üzere gitmiş. Ama bugün, yarın derken işi bitmiyor ve uzun zaman orada kalıyor. Hatta on beş günü bile geçiyor. Olsun, bu şekilde kalan kişi yolcu hükmündedir ve namazını oradan dönene kadar kısaltarak kılmaya devam eder. Yani bugün, yarın git, gittim, gideceğim şeklinde kalan bir kişi kısaltmaya devam eder. Yolcu olmayan kişi Bir de cemaatle namaz kılarsa yolcu kişi ne gibi hükümler hasıl olur? Yolcu olmayan kişi yolcu olana uymuşsa bu durumda yolcu imam iki rekat kıldırır ve selam verir. Yolcu olmayan cemaat ise selam vermeyip kalkar ve namazı dörde tamamlar. Şayet cemaatle namaz kılan yolcu, yolcu olmayan bir imama uyarsa onunla beraber dört rekat kılması gerekir. Çünkü imama uyuyor. İmam dört kılıyorsa sen yolcu olsan bile onunla beraber dört kılacaksın. Ramazan ayında yolculuğa çıkmış iseniz orucunuzu tutmayabilirsiniz. Ama namaz gibi oruç ruhsatını kullanmamız gerekmiyor. Yani tutmak mı daha iyi, tutmamak mı? Eğer tutabiliyorsan, şartlar müsaitse tutman daha iyidir. Ama tutmaya da bilirsin. Bir de yolculukta sünnetler kılınır mı diye soruluyor. Kılmak gerekmez. Ama vaktim müsait, sünneti de kılabilirim diyorsanız kılabilirsiniz ve sevabını alırsınız. Bunda da bir sakınca yok. Peki yolculuk esnasında otobüs veya arabada namaz kılınır mı? Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk sırasında nafile namazları bineğinin üzerinde kılmıştır. Ama bakın, sadece nafile namazları kılmış. Farz değil. Farz namaz kitaplarda da geçtiği gibi araçta kılınmaz. Ancak zaruret halinde kılınabilir. <clears throat> Örneğin şayet namaz için durursanız düşman var. Böyle bir savaş hali, düşman var. Veya yırtıcı hayvan var. Durmanız halinde böyle bir tehlike söz konusu. Ormanlık yerdesiniz. Bunun gibi bir zaruret durumu varsa ancak o zaman diyor araç üzerinde namaz kılınabilir. Son olarak hocam namaz vakti daraldı ve ben yolculuk hali namaz kılacak bir cami veya mescit bulamadım. Ne yapmalıyım derseniz, bakın sevgili kardeşlerim, namaz toprak, çimen, taş, beton fark etmez. Üzerinde necaset bulunmayan her yerde kılınabilir. Seccade varsa serersin. Yoksa da doğrudan toprak veya taş üzerinde kılabilirsin. Nitekim Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Yeryüzü bana mescit ve temiz kılındı. Onun için ümmetimden namaz vaktine kavuşan herkes bulunduğu mekanda namazını kılıversin buyuruyor. Nesai'de geçtiği gibi.